Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Evet. Benim eskiden bir kanalım vardı. İsmi Levent Şahin dokuz bin sekiz yüz otuz üçtü. Yeniden bir kanal açtım. İzleyenler bilir. İzlemeyenler de ne bileyim işte. Arkadaşımla beraber Buzz Lightyear kasacağım şu anda. Arkadaşım Amber aldı. Ee, Buzz Lightyear kasacağım. Şimdi videodasın. Videodasın. Evet. Videodasın. Arkadaşlar yirmi abone olursak facecam'le videolar gelecek. O zamana kadar facecam'siz gelecek. Videosu da sanıyorum. Bakalım ne diyecek. Neyse ya, şey demiyorum. Buzz Lightyear'ı yüz kırk beş kupa yaptım. Heh. Sesini kıstım evet. <clears throat>
Buzz Lightyear, come in peace.
Şimdi bir dakika. Bus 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 bus. Aldım. Evet, ben bu oyunu toplam kaç yıldır oynuyorum? iki bin yirmi birden beri oynuyorum yani, bu hesap dört yıllık hesap yani. dört yıl. Evet, dört yıllık hesap. Bayağı olmuş yani. Burada adam var. Gel buraya. Oğlum karakter çok güçlü. Bunun bir sürü modu var bu arada. Ben lazer modunu kullanıyorum. Bakın şu adamda kılıç modu var gördüğünüz gibi. Öldüm. Arkadaşım ancak pusuyor. Ben savaşıyorum ama. Arkadaşım iki bin kaçta başladı bilmiyorum ama bu hesabı iki bin yirmi dörtte oluşturmuş. Oo, hadi bakalım. Ember olmuş. Çocuğa bak ya. Lan sen hayırdır lan? Hayır. Hayır. Ya oğlum arada kaldım, arada kaldım. Ben ne yapayım? Neyse bir şey olmaz. Merak ettiğim şey var. Şimdi sezon kupası, bunu karakterle kupa kazanınca gerçek kupamıza etki etmiyor ama acaba kupa düşersek etki eder mi? Bence etmez. yirmi altı bin kupa olduktan sonra bir daha hiç kasamadım. Çünkü bazı yıllar geldikten sonra çok zor yani. dört Şubat'tan sonra devam ederim kupa kasmaya tabii. Oliver Şahin dokuz bin sekiz yüz otuz üç kanalında hiçbir video yok şu anda. Hepsini silmiştim. O kanalı izleyenler bilir. Oraları kırp. Kırpamam. Kırpamam, o kadar konuştum. Hı, arkadaşlar şu oralar kırp diyor. Yani oğlum kaybetsek ne olacak Allah aşkına ya. Kazanacağız şimdi, kazanacağız. Şimdi kazanacağız. Hadi bakalım. Çift hesaplaşma da zor kasmak. Vallahi tek hesaplaşmadan daha rahat kasılan yok. Senin ben bağlantını. Evet.
Oyunumuz açılıyor. Hadi bakalım. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benimle beraber yedi tane Buzz Lightyear var. yedi hangi futbolcu? Ronaldo tabii. <laughs> Espriye bak, espri. Bir espri yapacağım size. Şimdi Real ne demek? Gerçek demek. Espri geliyor. Real Madrid. <laughs> Gerçek Madrid. Gerçek. Real. Gel buraya. O benim. Öldüremez. Aa, dur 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 dur. Kaç. Bunun aksesuarı da beleş. O hiper şarjı da beleş. Ben bunun hiper şarjını hiç kullanamadım. Uy, iki bin üç yüz yirmi vurdum. Çok iyi. Ya kardeşim ne ara altı yük yaptınız? İkiniz de aynı karaktersiniz. Aynı karakteri almayı nasıl başarıyorsunuz? O özellik geldi mi oyuna? Hayır. Yalnız var ya, mükemmel kaçtım ya. Buna bir like atın. Geriye sarıp izleyebilirsiniz o kaçışı. Hop. Hayır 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 hayır. Evet. Size bir tavsiye. Adam varken oraya yükleri almaya gitmeyin. Çünkü adam orada pusuyor olabilir. Ben gittim yükleri almaya. <clears throat> Bu arada çok saçma oldu. Ben profil fotoğrafımı değiştireceğim. Niye biliyor musunuz? Ben şimdi profil fotoğrafıma kendi fotoğrafımı koydum. Ama videoda facecam'siz. Ya ulti ile aksesuarı karıştırdım. Oğlum bir şey olmaz ya. İkinci olduk. Ne olacak kardeşim? Ama iyi oynadık ya yine de. Evet. Kupa kasıyoruz. Ender, ender, ender. Benim şansım bu. Video dışı olsa efsane mi geliyor? Evet, gördüğünüz gibi yirmi altı bin yedi, yani etki etmiyor. Oo, Brawl Pass. Bu arada ben geçen Brawl Pass'i bitirdim. Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi otuz üçüncü sezon yazıyor. Ben oyuna ilk başladığımda altıncı sezondu. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyuna. Herkes Buzz Lightyear alıyor ya. Şu karakteri beleş getirmemelilerdi bence. Oyun bozuldu. <laughs> Herkes alıyor. Çok güçlü. Bir kişi alsaydı anlarım. Herkes bana dalıyor. Ya biri farklı bir modla dalar. Biri farklı bir modla. Git kardeşim. La bir salın. Bir sal, sal, sal. Adam kaç metreden beni öldürüyor. Delirdim burada. Uf, adamlar o çalıya girse var ya. Arkadaşım da bul almış. <clears throat>
To infinity and beyond.
Ama karakter konuşuyor ama rozetinde konuşmuyor. Rozet atıyor ya böyle. Neredesiniz? Aa, kaç. Kaçamıyor ki karakter. Neyse dört kupa aldık. Ya sırf video diye. Sırf video diye kötü oynuyorum. Sırf video diye. Neyse devam edelim. Hala aynı kupam artmıyor. Abi karakteri getirmeyin.
Buzz Lightyear at your service.
Fazla değil. Arkadaşım ama karakteri değiştirdi be. Evet. Adam yok ki. Evet arkadaşlar başlıyoruz şu anda oyuna.
Buzz Lightyear.
Abi gizemliden adamlar geliyor yani aşamalı da. Başkaları BUZZ LİGHT YEAR alınıyor. Benim karakter ezik oluyor. Kimseyi öldüremedim ya. Benim arkadaşımın da kupası az da. Benim kupamla birleşin. Benim kupam yirmi altı bin on üç on bir. on bir bin. Toplam otuz yedi bin kupada oynuyoruz yani. Aha. <laughs> A F K kalmayacaksın kardeş. Bu dünyada A F K kalırsan seni acımadan öldürürler. A F K kalmamalısın. Oha! Öldürdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Pu. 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 Gel buraya. Gel. Hı. Hı. sekiz bit öl. Öldü. Zaten yavaşın önde giden. Ay yükü alalım. Hiç aksesuar basmamış. Gel buraya. Sen yakarsın biz yakamaz mıyız? Of, abi tek attım. Dur bir. Dynamike sal. Gel lan buraya. Uf, abi tek atıyorum. Bak bak bak. Ah be. At lan ulti. Aksesuarım var. Kaçarım. Arkadaşım. Oğlum on üç yüküm var. Nasıl ölüyorsun? Ne yapıyor? Abi gördünüz mü? yedi bin vurdu. Oha. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşıma diyeceğim. Video bit videoyu sonlandıracağım.
Video sonlandıracağım dedim arkadaşıma. Evet arkadaşlar, bu kanalın ilk videosuydu. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bu kanal hızlıca büyür. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.